Tozlu çöl kanyonlarında Elytra'nın rüzgarı ıslık çalarken Aero adındaki usta pilot kanatlarının altındaki havayı ustalıkla kesiyordu. Sırtındaki titanyum alaşımlı Elytra kanatları, efsanevi bir uygarlığın son harikası, artık onun tek yoldaşıydı. Bu kanatlar, yerçekiminin sadece bir öneri olduğu bu tehlikeli gökyüzünde onu hayatta tutan tek şeydi. Bilgisayar, kalan yakıt ve kanat bütünlüğü diye fısıldadı Aero. Yapay zekası Vesper soğuk bir sesle yanıtladı. Yakıt seviyesi kritik, Efendi Aero. Bütünlük yüzde seksen yedi. Ancak son manevranız kanyon duvarlarına bir temasa neden oldu. Sol kanat menteşesi stres altında. Aero gülümsedi. Stres bizim kahvaltımız Vesper. Biraz daha heyecan katmalısın. Görevi basitti. Son yerleşim yeri Umut Limanı'ndan çalınan hayati stabilizatör kristalini geri getirmek. Kristal olmadan yerleşimi dev kum fırtınalarından koruyan kalkan çökecekti. Hırsız ise eski bir paralı asker olan Jax'ti ve kaçış rotası hiçbir pilotun cesaret edemediği bir yerdi. Sonsuzluk labirenti. Aero bir anda labirente daldı. Işık, aniden parlak bir gün ışığından zümrüt ve mor elektrik deşarjlarının gölgeli dansına dönüştü. G kuvveti onu koltuğuna yapıştırırken kanatları milimetrik bir hassasiyetle keskin kayaların arasından sıyrıldı. Vesper uyardı. Jax'in enerjisi tespit edildi. Ama yanında başka biri daha var. Bu nasıl olabilir? Jax hep yalnız çalışırdı. O an kanyon duvarlarından bir patlama sesi duyuldu. Jax, kırmızı siyah, modifiye edilmiş elitrasıyla ortaya çıktı. Arkasında ise kayıp bilim adamı Doktor Elara'nın titrek bir hologramı belirdi. Aero, onu durdurmalısın. Kristal, labirentin merkezindeki boyutsal geçidi açmak için kullanılacak. Bu dünyayı terk eder, bu dünyayı terk ederken her şeyi yok edecek. Kaç! Burası bir tuzak. Hologram kaybolurken Jax, Aero'ya doğru küre şeklinde bir metal parçası fırlattı. Negatif! Bu bir yerçekimi tersleyici mıknatısı. Sol kanat menteşenize kilitlendi, diye çığlık attı Vesper. Mıknatıs yapışır yapışmaz, sol kanat inanılmaz bir güçle ters yöne büküldü. Aero kontrolünü tamamen kaybetti. Kanatları duvarlara sürtünerek kıvılcımlar saçıyordu. Vesper, dengeleyiciyi aç, diye bağırdı Aero. Çok geç. Menteşe stres yükünü aştı. Sol kanat ayrılmak üzere. Kulak tırmalayan bir sesle Elytra'nın sol kanadı koptu. Aero, tek kanatla binlerce metreden kontrolsüz bir spirale girmişti. Vesper'in son cızırtılı uyarısı duyuldu. Hayatta kalmak için ya kanadı feda edin ya da Vesper'i sistemden ayırın.
Aero'nun gözleri dehşetle genişledi. Tek bir şansı vardı, ya kanatları feda edip düşüşü yumuşatmaya çalışacak ya da HayattaKalma sistemlerinin kalbi olan Vesper'i kapatarak son bir manevra deneyecekti. İki seçenek de ölüme gidiyordu. Aero, eli titreyerek o acımasız seçeneğe uzandı. Kimi feda edecek? Bu nefes kesen macera, efsanevi Elytra Flight oyunundan ilham aldı. Bu zorlu maceranın sonu ne olacak? Cevabı ve bu sonsuz gökyüzü macerasına atılma şansını video açıklamasındaki oyun linkinde bulabilirsiniz. Abone olun, hoşça kalın.